Selamünaleyküm arkadaşlar ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım ve bugün Trabzonspor Başakşehir maçının ee, tepkilerini göstereceğim inşallah.
Yerde sol bekte Sese doğru Denswil. Kafayla Pelkas indirdi.
Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar abone olalım kanala ve like atarsak bu kanala destek ol- olmuş oluruz ve çok mutlu olurum arkadaşlar.
Mendy iki oyuncu arasında. Mendy kat etti. Yerde kaldı. Okan Bayaslan düdüğünü çaldı.
Hemen videoya geçiyoruz.
Bir sonuç kullanacaktı.
İnşallah iyi bir maç olur. Hakem hatasız bir maç olur. Çünkü bildiğiniz üzere en son Trabzonspor maçı hani yarıda kalmıştı. Maç bitirilmemişti.
Pelkas gitmek istedi. Bakasetas.
Hakem yüzünden.
Denswil.
Ali Şansalan son maçı satmıştı.
Berat'tan bir kez daha Bakasetas. Oğuzhan
İnşallah bundan sonra öyle olaylar yaşamayız. Ve bütün hakemler
Eren'e pres yapan Dubois. Tekrar Uğurcan.
ee, maç seçmeden iyi yönetir.
Bir kez daha Eren.
Taraf tutmaz inşallah.
Dubois'ya çalım.
Bakalım Trabzonspor kendi evinde Başakşehir'i yenebilecek mi?
Önemli isimlerinden biri Trabzonspor.
Bence Trabzonspor bir sıfır alır maçı. bir sıfır.
Tribünde ise takımına inanılmaz destek sağlayan, güç veren, katkıda bulunan bir isim.
Ya genelde zaten Trabzonspor'un maçları genelde ya bir sıfır, iki bir, hani bir bir o skorlarla bitiyor.
Denswil. Tekrar Visca. Larsen. Abdülkadir Ömür. Berat.
<clears throat> Bugün de bir sıfır olacağını düşünüyorum.
Visca'ya doğru attı. Ama
İyi başladı diyebiliriz. Hani istekli başladı. Öyle diyeyim.
dilinden anladığım kadarıyla hareketlendi.
İstekli başladı Trabzonspor. Ama Enis Destan'ın oynamaması vallahi çok şaşırtıyor beni.
Dubois.
Bence Enis Destan oynamayı hak ediyor bence.
Onuachu'nu bırakıyor.
Çünkü sonradan oyuna girdiğinde her zaman hani ya skor, skora katkı yapıyor ya da
Denswil. Mendy. Şimdi Bakasetas.
ya yapmasa da en azından çok iyi oynuyor.
Mehdi Abid.
Onun için bence hak ediyor ilk on bire.
Volkan Bayaslan taç Başakşehir'in diyor.
Ama Abdullah Avcı bizim gibi, yani daha doğrusu benim gibi düşünmüyor.
Dubois.
Onuachu var ya öyle bir oyuncu ki otuz kere gol pozisyona giriyor ama sadece bir tane atıyor.
Denswil. Mendy.
O da bana, beni, bana şeyi hatırlatıyor. Güiza'yı.
Eren Vike. Tekrar Larsen. Larsen top hareket halinde.
Güiza da öyleydi. otuz kere o gol pozisyona girerdi ama sadece bir tanesi gol olurdu.
Larsen süratli. Arkaya müdahale geldi. Abdul.
O da anca.
Açıya doğru. Larsen'in dokunuşu var.
Ha, Güiza biraz şeydi ama daha çok kaçırıyordu ama Onuachu ondan hiçbir farkı yok bence.
Vike. Bakasetas pasını verdi. Trezeguet kafayla içeriye.
Aha.
Dubois bir ayak içi.
<gasps>
Dışarıya Eren.
Eren Elmalı ne yaptı orada?
Şeye göndermek istedi Eren Elmalı.
Ya kaçırmak istesen bile normalde kaçıramazsın bunu ama Eren Elmalı imkansızı başardı.
Tekrar ekranlarınızda.
<clears throat> Ceza sahasının içinden gelişine vurdu ama vuramadı daha doğrusu. Ah ulan Mendy var ya, seni gördükçe aklıma şu İstanbulspor maçı geliyor ya.
Eren.
Ha, suçlu sensiz değilsin tabii.
Trezeguet.
Suçlu olan o hakemler.
İki oyuncu arasında Trezeguet gitmek istedi.
O hakemler.
Volkan. Kastima.
Böyle hakemler daha maç yönetiyor.
Döndü kalecisi Volkan'a.
İnşallah yarın da ee, derbide Arda kardeşler var. Bakalım o nasıl yönetecek.
Oyunu açık yarı alanda oynamaya çalışıp toplamak isteyen Trabzonspor.
Çünkü her maçta e, Fener'e hani bir kırmızı kart. Şu Arda kardeşlerle e, Zorbay Küçük, bunun ikisi.
Başlayıp hücumlarda, hızlı hücumlarda açık yarı alanda aramaya çalışan bir Başakşehir takımı son dakikalık bölümün analizi bu.
Ha, bunun içine Ali Şansalan'ı Ali Şansalan'ı da ekleyebilirim. Bunun üçü Fenerbahçe düşmanı.
Lucas Lima.
Onun için yarın zaten Fener'in en iyi oyuncusu yok yarın.
Beş oyuncuyla geldi. Şimdi Başakşehir. Dubois. Sağ kanata Figueiredo. Eren karşısında. Figueiredo yaptı ortasını. Ceza sahasına.
Aha! <gasps> Gol!
Başakşehir bir kez geldi.
Başakşehir bir sıfır öne geçiyor.
Gol attı Pelkas. on birinci dakika.
Pelkas.
Organize bir atak. İlk kez geldiler ve Pelkas golü buluyor.
Dakika on bir.
Pelkas.
Abo,
on birinci dakika bir anda hızlı çıktı.
benim tahminim de yanlış oldu. Ben Trabzonspor bir sıfır alır dedim.
Kalabalık geldi ve golü buldu. Trabzon Başakşehir Futbol Kulübü Pelkas'ın golü.
Ama o adam orada nasıl ya, tek başına? Eren Elmalı nerede? Valla Eren Elmalı'nın yüzünden ha.
Nefis orta kale sahası içine doğru.
Sen o adamı orada nasıl yalnız bırakırsın?
Figueiredo rakibinden kurtardı. Kale sahasının içine doğru gönderdi Pelkas.
Valla o da kafa vuruşu da tam hani şeyin üstüne gelmiş.
Yakın mesafede
Uğur Çakır'ın üstüne.
topu ağlara böyle gönderiyor.
Ama yakın mesafe olduğu için Pelkas eski Fenerli golünü atıyor. Şimdi Trabzonspor için zor anlar başlayacak.
Onuachu'ya doğru. Hüseyin Volkan.
Çünkü Başakşehir öyle bir takım ki hani çok iyi kapanıyor. Çok iyi kapanıyor. Hele şimdi bir sıfırdan sonra e, Başakşehir'i biz ön tarafta pek göremeyiz gibime geliyor.
Volkan Babacan. Onuachu'nun üzerine doğru gidiyor. Volkan taraftarlar yanında
Ya bence yine de hani Trabzonspor belki bir sıfır geride olabilir ama bence Trabzonspor bu maçı alır ya.
Eren.
Ha, zorlanır ama bence alır ya. Çünkü Abdullah Avcı geldikten sonra Trabzonspor kendine geldi.
Hüseyin
Ha, süper mi oynuyor? Süper oynamıyorlar ama kazanmayı biliyorlar.
Pas altına girecek Onuachu.
Aa, hakem devam diyor ama zaten offside varmış.
Yerde kaldı, bayrak kalktı.
Onuachu kendini yere bıraktı. Tam ceza sahasının dışında.
Alex Taşçıoğlu
Bakalım. Oo, offside yok gibime geliyor ha.
burada bayrağını kaldırdı.
Offside yok ama foul var mı?
Volkan Babacan
Gerçi foul de yok. Onuachu kendini yere atmış orada.
kulübü kullanacak.
Halbuki avantaj sende. Onuachu hani oradan vursan belki gol olurdu. O da hani vardan bakılır, offside da kaldırılırdı. Vallahi Trabzon böyle oynarsa,
Karsa'ya döndü kaleci Uğurcan Çakır.
böyle oyun devam ederse o zaman Başakşehir bence bir şeyler, yani en azından bir beraberlik alır ha.
Tibor kullanacak taç atışını.
En az diyorum. O da en az.
Figueiredo. Eren.
Berat.
Çünkü pek hücumda etkili değil Trabzonspor.
Berat döndü. Biraz bekledi. Pasını verdi Abdülkadir Ömür.
Aha Visca.
Şimdi Edin Visca topu aldı.
Aha bir, şey, bir şeyler olur mu?
Trezeguet sol kanata.
Trezeguet ile oynasana.
Visca üzerine gitti. Visca kaleye düşündü.
Ne yaptın Visca ya? Oradan Trezeguet'e verse var ya daha tehlikeli olabilirdi.
Onuachu solda Trezeguet var.
Ama şutunu çekmeyi tercih etti.
Visca şansını kendi kullanmak istedi. Golü buldu Başakşehir.
Aha ortayı yaptı Onuachu'ya.
Şimdi Onuachu'ya doğru. Onuachu.
Aha Onuachu kendini yine yere bıraktı. Hoş geldin Türkiye'ye Onuachu. Buna da söylediler galiba.
Lima.
Kendini her pozisyonda yere at diye.
Larsen.
Vallahi ben sevmiyorum.
Larsen hareketlendi.
Böyle oyuncuları hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Abdülkadir Berat'ta kaldı.
Hiç sevmiyorum.
Volkan Lima çarptı top.
Zamanında Eboué vardı. Eboué her pozisyonda kendini yere atardı. Ama her pozisyon.
Bakasetas'la hata başlatacak.
Dün de Alanyasporlu oyuncular aynısını yaptı.
Az önce yerde kaldı.
Öyle de üç puan aldılar vallahi.
Bakasetas pasını verdi. Larsen hareketlendi
Ama hiç sevmem böyle oyuncuları. Haramdan üç puan alıyorlar. Vallahi benim takımım öyle üç puan alsın ha, hiç istemem. Vallahi de istemem, billahi de istemem. Aha bak yine Eren Elmalı
Ceza sahasında. Pelkas kale sahası içine doğru Uğurcan. yirmi dördüncü dakika.
Pelkas ortaya çevirdi ama Ugurcan Çakır aa dedi.
Bir kez daha tehlikeli geldi. Bir kez daha kalabalık geldi.
Atamazsın dedi bu sefer.
Yine etkili bir fırsat.
Bak sürekli Eren Elmalı tarafından geliyorlar ha.
Başakşehir Futbol Kulübü Trabzonspor yararlarına kazandığı toplarla bir anda kalabalıklaşıyor.
Şuna bak. Gerçi Pelkas da bir şey yapamaz orada. Trabzonsporlu oyuncular iyi kapatmıştı. Ya şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Geçen hafta Mendy aynı pozisyon yaşandı. O da yüzüne vurdu. O niye faul değil? Ama bu faul. Ya bir gidin ya. İstediğiniz gibi yönetiyorsunuz maçları.
Ekranlarımızda
Tamam faul bak, ona bir şey demiyorum. Ama geçen hafta İstanbulspor maçındaki pozisyon da fauldü.
serbest Dubois.
Şimdi Başakşehir hata. Ama topu kaptırıyorlar.
Larsen kademede dikkatli. Visca topu aldı.
Geri oyna.
Larsen hareketlendi.
Aha. Çok güzel bir pas.
Şimdi Larsen buldu topu. Lima kademeye girmeye çalışıyor. Larsen tekrar içeriye girdi.
Sağ taraftan Trabzon geliyor. Ortasını yaptı.
Larsen'in ortası. Onuachu kafayı vuruyor.
Onuachu.
Direkten döndü.
Direkten döndü.
Hata devam edecek Trabzonspor'un.
Ama pozisyon bitmiş değil.
Abdülkadir Ömür.
Onuachu'nun kafa vuruşu direkten geri döndü.
Larsen tekrar Ömür.
Şimdi sağ taraftan geliyorlar.
Dokundu. Visca kulvarda. Visca bir çalım attı son anda.
Korner.
Köşe vuruşu kullanacak Trabzonspor.
Şimdi sağ taraftan köşe vuruşu kullanıyor Visca.
Visca bir anda süratlendi.
Topun başına geçti.
İçeriye doğru gö- gitmek istedi, götürmek istedi topu ama Serkan'ın müdahalesi bu dokunaklı geldi.
Bakalım bu ilk yarı bitmeden önce Trabzonspor bir gol bulacak mı? Az önce gole çok yaklaştı Onuachu'yla. Ama direkt izin vermedi.
Ellerini böyle kaldırmıştı. Köşe vuruşu Trabzonspor'un.
Edin Visca.
Visca topun başında.
İşaret geldi.
Ya kullan ama ya.
Visca yapıyor ortayı.
Ortasını yaptı.
Ceza sahasına doğru. Onuachu.
Faul olması lazım.
Mendy! Kaleci direkt ve gol!
Gol.
Ağlarda. otuz dördüncü dakika.
Mendy golü buluyor.
Mendy!
Ama faul yok mu orada hocam?
Papara Park'ta Trabzonspor beraberlik golü yakalıyor. Mendy!
Mendy ile golü buluyor Trabzonspor ama orada faul vardı.
Mendy!
Onun için bütün oyuncular durdu.
Trabzon işte orta.
Ama bakalım. Ya üstüne çıktı ya.
Yükseklik kazanan top Mendy vurdu. Volkan direkt ve top ağlarda.
Bakalım. Orada faul olması lazım.
Onuachu otuz dördüncü dakika Mendy.
Bakalım VAR'dan dönecek mi? Çünkü bence orada şey var.
Trabzonspor bir, Rams Başakşehir Futbol Kulübü bir.
E, faul var. Vallahi bence orada faul vardı.
Mendy'nin isabeti
Kim ne derse desin. Bence orada faul vardı.
Başakşehir Futbol Kulübü'nün.
O golü bence Trabzonspor hiç hak etmedi. Ama VAR'dan da dön. Ya bu Trabzonspor niye bu kadar ballı ya?
Onuachu'nun direkten dönen topu.
Anlamıyorum ben. Adamın üstüne çıkıyor, indiriyor oyuncuyu ama faul yok.
bir sıfır öndeydi. Kardeşin ortasında Onuachu.
VAR'dan da dönmüyor.
Kafayı böyle vurdu. Top üst direkten geri gelmişti.
Geçen hafta Trabzon'u kolladılar. Bu hafta da öyle.
Sonrasında bu kez kafayla müdahale geldi.
Bakalım ne kadar kullanacak bu takımda.
Topu takip eden Mendy
Ondan sonra Avrupa'da bir şey yapamadığımızda
beraberlik sayısını kazandırdı. Lucas
niye bizim Türk futbolumuz gelişmiyor diye ağlarsınız.
Hüseyin Uba.
Ağlamaya devam edin.
Diboa.
Pisliksiniz ya, yemin ederim. İğreniyorum hepinizden.
Berkay.
Ya bence Trabzonlular da belki o an bir korkmuştur.
Serdar.
Aha faul var diye.
Lima.
Eğer korktuysan demek ki zaten orada faul var.
Lima'dan çalım. Lima. Mendy'nin müdahalesi var.
Golü yedikten sonra Başakşehir bayağı oyundan düştü.
Trezeguet. Bakasetas. Tekrar Trezeguet Onuachu.
Bayağı düştü.
Abdülkadir Ömür Trezeguet. Tek toplar Hüseyin Uba karşıladı. Figueiredo.
Ama bence eğer Başakşehir böyle oynamaya devam ederse, ya şu an Başakşehir öyle bir oynuyor ki hani maç hani ilk yarıyı bir bir bitireyim diyor.
Berat gitti. Berat'ın müdahalesi oldu. Ömür topu aldı şimdi. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür bekledi. Ömür. Trezeguet. Tek top Visca. Hüseyin Uba ve Volkan Bayas'tan ilk yarıyı bitiren düdüğünü çalıyor.
Ha, şimdi bitirdi. İlk yarı bitti. Trabzonspor bir,
Papara Park stadında Trabzonspor.
Başakşehir bir. Trabzonspor bastırmıyor, Başakşehir bastırmıyor. Ortada bir maç. İnşallah ikinci yarı değişir. İki, iki takım da hani kazanmak istesin. Bence Başakşehir bu, bu maçta kazanabilir ha. Trabzonspor da kazanabilir. Başakşehir biraz korkarak oynuyor. Eğer korkarak oynamazsa bence Başakşehir de alabilir bu maçı. İkinci yarı başladı. İkinci yarıya geçmeden önce arkadaşlar bir like atalım. Abone değilsek abone olalım.
Başakşehir kullanacak serbest vuruşu.
Kanala destek olalım arkadaşlar.
Bakasetas.
Trabzon bir, Başakşehir bir.
Elinden topu Volkan Baba.
Vallahi inşallah bu maç böyle bitmez ya. Böyle sıfır sıfır veya bir bir biten maçlardan nefret ederim. Ha bir bir biter ama acayip aksiyonlu bir maç olur, tamam derim.
Berat.
Aha.
Abdülkadir Ömür. Visca kaleyi düşündü.
Visca yandan dışarıya.
Visca gole çok yaklaştı. Uzaklardan vuruyor. Yandan out'a çıktı.
Edin Visca.
Aha.
Bakasetas pasını verdi Visca'ya.
Visca uzaklardan vuracak mı?
Visca içeriye girdi. Visca kaleye baktı. Visca önü kapandı. Visca. Duarte'den dönüyor o kalabalık. Sonrasında serbest vuruş.
Visca daha önce vurman gerekiyordu ha. Daha önce vursaydın bence
Etkili geldi. Bakasetas'ın pası sonrasında Edin Visca.
en kötü ihtimal hani kornere giderdi top.
Daha sahasına Bakasetas'ın önü çok kalabalık.
Burada döndüğün an vurman gerekiyordu.
Direkten duvarı ördü orada. Rams Bakasetas'ın kulübü oyuncuları ve topun kaleye gitmesini beklemiş oldular.
Onu da mı ben anlatayım Visca? Bunları sen bilmen lazım da. Bir de sevdiğim pozisyonlar. Şimdi topu kaptırdım Başakşehir.
Visca topu aldı. Visca içeriye girdi. Visca verdi.
Visca'dan bir orta. <gasps> Oo, kimdi o?
Hareketi.
Bakasetas, o Trezeguet.
Trabzonspor gole yaklaştı.
Oo, yaklaştı ne demek?
Spor
Golle burun burunaydı.
Eren.
Huu, Trezeguet sert vursa yüzde yüz gol olurdu.
Berat.
Yüzde yüz.
Bakasetas'ta duvar pası.
Hatta yüzde bin.
Mehmetcan.
Ama sert vuramadığı için kaleci çıkardı.
Visca tek top oynadı.
Aha şimdi sağ taraftan Abdülkadir'le geliyor.
Bakasetas karşısında. Ömür topu aldı. Visca.
Visca'ya verdi.
Kurtardı rakibine. Visca yaptı ortayı.
Visca'dan bir orta. Onuachu.
Açtı. Arka tarafa.
Trezeguet'den bir şut.
Yandan dışarıya. Bakasetas.
Bakasetas vurdu ama yandan out.
Trabzonspor gole yaklaşıyor. Bakasetas. İşte
Çok güzel bir orta Visca'dan. Onuachu zıplıyor ama
Maç yükseldi. Açtı topu arka tarafa. Bakasetas vuruşunu yaptı.
arkada da Bakasetas var.
Yandan seken top.
Şutunu çekiyor, yandan out.
Yan.
Aha şimdi Serdar.
Serdar içeriye.
Serdar yapıyor ortasını.
Kale sahasına.
Oo!
Kale sahası içine gönderilen top Başakşehir.
Serdar'dan süper bir orta.
İtirazı var. Başakşehirli futbolcuların.
Ne oldu orada?
altmış beşinci dakika.
Bakalım.
İşte izliyoruz.
Serdar geliyor. Oyuncuyu geçiyor. Ortasını yapıyor. Vuramıyor ya, ya kafasıyla vuruyor da dışarıya çıktı.
Da
Ah, hareket orada hiçbir şey yok. Penaltı bekledi ama orada bir şey yok. Aya aya bakalım.
Uğurcan Çakır.
Yok bir şey yok, yere git. Pepe şimdi sağ taraftan ortaya çevirdi.
Dışarı gitti şimdi.
Trezeguet bu çok kötü vuruyor.
Trezeguet istedi.
Çok kötü vuruyor. Valla Pepe'den çok güzel bir pas.
Pepe sağ kanatta mükemmel gitti.
Sağ taraftan Trezeguet'i görüyor.
Çıkardı Trezeguet.
Ama Trezeguet vuramıyor.
İstediği vuruşu yapamadı. Volkan Babacan.
Bu iki oldu ya Trezeguet.
doksan artı dördüncü dakika.
Sen gelişine vuramıyor mu? Sen antrenmanda neler çalışıyorsun? Forvet oyuncusun bir de ya.
Ya kanat demiyorum çünkü o kanattan hep içe kat ettiği için.
Volkan Bayarslan ve Toplar arttı. Son düdük çalındı.
Evet, maç bitiyor.
Trabzonspor bir, Başakşehir Futbol Kulübü bir maçın sonucu.
Dediğim gibi ee, hissetmiştim zaten. Hani iki takım da beraberlik için oynadı. Belliydi. Dediğimde çıktı. Ha, maçın başında bir şey e, Trabzon bir sıfır alır demiştim. Ama bir bir olduktan sonra hani iki takım da öyle bir oynadı ki ha, Trabzonspor arada bir iyi geldi. Trezeguet ile falan ama bir şey yapamadı işte. Ama dediğim gibi ben şu e, Onuachu o kadar çok gol kaçırıyor ki bence Enis Destan hak ediyor oynamayı. Yani bir seferde bir Enis Destan'ı ilk on birde denesen. Ya bir de kendi evinde oynuyorsun. Kendi evinde bence Trabzon sanki deplasmanda oynuyormuş gibi oynadı. Onun için de bir şey olmadı zaten. Yani iki takım da bence beraberliği hak etti. Ya bence Başakşehir için kötü bir skor değil bu. Deplasmanda Trabzon'a karşı hani berabere kalıyorsun bence. Bundan daha iyisi olamaz da. Evet arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız abone olup like atarsanız ee, çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere.